Aziz kardeşlerim, e, mübarek Ramazan inşallah bu sene olanca hayrı ve bereketiyle bizim üzerimizde e, gereken izi bırakır. Ben sizi buradan, e, memleketimden, e, Kosova'nın Prizren şehrinden Allah'ın Celle Şanuhu selamıyla e, selamlıyorum. Rahmet, bereket üzerinize olsun. Rabbim bizleri istikametten asla ayırmasın ve inşallah bizleri doğru hak yolundaki davranışlarımızla cennetiyle mükafatlandırsın. Elhamdülillah gayet iyiyim. Kaplan gibiyim. Allah'ıma hamdü senalar olsun. Evim çok küçük, eşyam çok az. <laughs> Oo, oo, benim sevgili kardeşim ne kadar güzel söyledin. Allah seni cennetine koysun. Bu ne kadar güzel bir tespit. Bu çok önemli. Evet, kesinlikle Firavun sistemi kendi kendimize baş, baş başa kalmamızı istemez bizim. Asla istemez.
Tamam.
Estağfurullah. Hele ben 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 ayvayı yedim o zaman ya. Siz çağırmış insansınız. <laughs> Öncelikle ve özellikle bu gösterişli iftar davetleri, bu bilmem neler falan bunlar bitti artık. Bunlar bu sene kimse böyle bir gösteriş şeyine oturamayacak. Oturun mübarek Kur'an'ı okuyun. Ne demek yapacak işimiz yok? Daha mühim bir iş olabilir mi yani? E, iftar vakti geldiğinde Prizren'de sokakta adam göremezsiniz. Yok.
Sevgili dostlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Serdar Arseven YouTube kanalında birlikteyiz. Bugün de çok kıymetli bir misafirim var. Kendisi Prizren'den bağlanıyor. Tanıyacaksınız, hatırlayacaksınız kendilerini. Münib Engin Noyan. Ee, nasılsınız efendim?
Eyvallah. Elhamdülillah efendim. Allah'ıma hamdolsun. Kaplanlar gibiyim. Sizler nasılsınız?
Ee, Allah razı olsun. Çok sağ olun. Ee, yaşlanmamışsınız. Epey süredir görmedim sizi.
E, eyvahlar olsun. <laughs> Yaşlanmak güzel bir şeydir.
Evet.
Prizren'in Ramazanları zaten çok e, bilenlerin çok iyi bildiği çok özel Ramazanlardır. E, Prizren'in Ramazanları e, İstanbul'un e, nicedir hasretini çektiğimiz, en azından benim genç ve yakışıklı olduğum günlerdeki e, Ramazanlarını e, hatırlatır. E, gerçekten de iftar vakti geldiğinde Prizren'de e, hayat tamamen durur. Tamamen durur. Şimdi olduğu gibi. Yani bu karantina yüzünden hayat durdu ya, dışarıda hiçbir hareket yok ya. E, iftar vakti geldiğinde Prizren'de sokakta adam göremezsiniz. Yok yani. Yatsı namazından, e, teraviden sonra e, hareket başlar. Ama Allah'ım hareket sabaha kadar, sahur vaktine kadar devam eder. Ziyaretler, görüşmeler, sohbetler, şunlar bunlar. Ama e, Prizren'in Ramazanı gerçekten çok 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 özel ve insanı müthiş heyecanlandıran, bir zamanlar İstanbul'da yaşanan Ramazanlar kadar güzel ve coşkuludur.
Hocam yani İstanbul'da o kadar bir zamanlarda kalmamıştı. Bir bölümünü yaşayabiliyorduk İstanbul'da ama bu sene bu sene
Evet.
Hı-hı.
Çok farklı bir sene.
Hayırlı, çok güzel olacak inşallah bu sene. Ee, mübarek Ramazan'da taşlar yerli yerine oturacak diye düşünüyorum. Ee, o e, her zaman ben ilkesel olarak zaten çok karşı çıktığım ve e, çok hiç tasvip etmediğim o öncelikle ve özellikle bu gösterişli iftar davetleri, bu bilmem neler filan, bunlar bitti artık. Bunlar bu sene kimse böyle bir gösteriş şeyine oturamayacak.
Evet.
Herkes adam gibi evinde oturacak. Ailesiyle, en yakınlarıyla beraber iftarı da sahuru da ma aile hep birlikte gerçekleştirecek. Ve e, nihayet çok tahmin ediyorum ki çok büyük bir ihtimalle e, ben Müslüman olduğum yıllardan beri elhamdülillah e, bir türlü dinmek bilmeyen ve bir türlü benim akıl erdiremediğim e, o e, teravih namazı kaç rekattı, ne zamandı, bilmem neydi, nasıldı, şuydu, buydu gibi abuk sabuk, hiçbir anlamı olmayan,
Hoş tartışmalar değil mi her sene? Evet.
evet saçma sapan, yani işin aslıyla, özüyle, ruhuyla hiçbir şey alakası olmayan o boş e, zihin karıştırmaktan başka hiçbir işe yaramayan o lüzumsuz tartışmaların çanlarına ot tıkanacak nihayet.
Hoş tartışmalar.
Çünkü herkes adam gibi teravihi evinde e, ailesiyle beraber, e, en yakınlarıyla beraber, hatta yanında kimse yoksa tek başına paşalar gibi kılacak. Yani taşlar yerli yerine oturacak inşallah bu sene mübarek Ramazan'da. Benim kanaatim budur. Ben çok iyi geçeceğini düşünüyorum.
Evet. İnşallah hocam. Biz acaba rızkın şükrünü mü bilemedik? Şükrünü mü eda edemedik? Mesajlar çıkartanlar.
Aha evet.
Evet.
Ah, muhakkak, muhakkak. Allah'ımız zaten Celle Şanuhu benden daha iyi bilirsiniz. Mübarek Kur'an'da sık sık söyler. E, ne kadar da az şükrediyorlar. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Kalilen mâ teşkurûn diye e, çivi çakar gibi defaatle bizim zihnimize bunu yerleştirir. E, tabii şükrün ne olduğunu da çok iyi bilmek lazım. Yani şükür böyle e, e, sıradan bir şey değil yani. İki dudak arasında olan bir şey değil. Merhum Üstad Ragıp el-İsfahani çok güzel tarif eder şükrü. E, şükür der, bahşedilen bir nimetin hakkını sözle ve eylemle görünür, bilinir hale getirmek demektir. Bu kadar muhteşem bir tarif olur mu ya?
Evet.
Ben zannediyorum ki bizde sadece şükür iki dudak arasına yerleşti kaldı. E, ayrıca başka problemlerimiz de var tabii. Yani e, ben bu dönemin çok hayırlı olduğu kanaatindeyim. E, komplo teorilerini falan da ben takmam. Hiçbir zaman ilgilenmedim onlarla.
Değil mi?
E, çok hayırlı olduğu kanaatindeyim. Özellikle mümin ve mümine Müslümanlar için.
Bir dediniz ki o şaşalı iftarlar vesaire bu sene olmayacak.
E, tabii.
Bu bakımdan güzel. Abuk sabuk tartışmalar olmayacak.
Tabii.
Abuk sabuk tartışmalar olmayacak.
Olmayacak.
Güzel.
Tabii.
Başka biraz daha açalım bu parantezi.
Başka. Başka. E, bir kere e, Biz e, kendi içimize e, dönmeyi, kendi kendimizi bir gözden geçirmeyi, e, biz eğer kendi özgür irademizle yapmamışsak bugüne kadar, e, yapmayanlar varsa, aha buyurun işte, şimdi başka çareniz yok. Dört duvar aranızda kaldınız. Şimdi eğer aklı başında, aklı selim sahibi mümin mümine Müslümanlarsanız bu muhteşem fırsatı bir kendinize dönüp bakışa, bakış bir değerlendirmede bulunmak için e, kullanabilirsiniz. E, mübarek Kur'an'la olan ilişkimizi çok daha yoğun hale getirebiliriz. İnsanlar evin içinde ne yapacaklarını şaşırdıklarını söylüyorlar bazen. E, kulağıma gelen şeyler bunlar. Burada böyle bir şey yok. E, ama e, ben de hayret ediyorum. E, oturun mübarek Kur'an'ı okuyun. Ne demek yapacak işimiz yok? Daha mühim bir iş olabilir mi yani? Mübarek Kur'an'la daha yoğun bir ilişki kurmak. Zaten mübarek Ramazan'ın ruhu ve özü bu. Hadi bu da üstüne geldi. Tam bir şekilde mübarek Kur'an'la e, ilişkimizi güçlendirmek, kendimizi gözden geçirmek, e, gereken e, öz eleştirinin e, Kur'ani adıyla tövbeyi yerine getirmek. Neyi önceledik ve neyi erteledik? Hadi şimdi de bir başka ahire malum sonrası demek.
Niye önceledik?
Yani sonrası demek. Şimdi bu koronavirüs sonrası için neyi erteledik ve neyi önceledik? Onları gözden geçirmekte fayda olacağı kanaatindeyim.
Evet, şimdi evde insanın canının sıkılması patolojik bir hal.
Ya, nasıl olur ya?
Ben evet anlayamıyorum şimdi okunacak bu kadar kitap varken, başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere öğrenilmesi gereken bu kadar şey varken,
Ya. Eyvallah. Tabii.
bilgi okyanusu e, içinde biz bir damla değilken
Tabii.
nasıl can sıkılıyor? Demek ki e, insana dar gelen bir şeyler var. Yani insan belki kendi kendisiyle baş başa kalmaktan korkuyor. Dışarısı
Oo, oo, benim sevgili kardeşim, ne kadar güzel söyledin. Allah seni cennetine koysun. Bu ne kadar güzel bir tespit. Tabii, tabii. Firavun sistemi insanın kendi kendiyle baş başa kalmasını, kendi kendini gözden geçirip bir şeyleri sorgulamasını engellemek için ne mümkünse onu yapar. Hiç yalnız bırakmaz. Ee, şimdi ilk defa bir şey daha görüyoruz. Sosyal medya denilen şeyin doğru olarak ve anlamlı olarak nasıl kullanılabileceğinin de yöntemini görüyoruz. Bugüne kadar sosyal medya çok istismar ediliyordu. Ben hep bıçak örneğini veririm. Her, çok herkesin bildiği örnek. Yani sosyal medya bizatihi kötü bir şey değil ki.
E, bıçakla ekmek de et de e, soğan da doğrar kardeşlerinizle paylaşırsınız. Aynı bıçakla adamın boğazını keser öldürürsünüz. Karnına saplar canına okursunuz yani. Bıçakta bir problem yok. O bıçak kim tarafından kullanılıyor ve hangi amaçla kullanılıyor? Şimdi sizin gibi özellikle bu konuda cihad eden kardeşlerimiz sosyal medyanın nasıl anlamlı ve doğru kullanılacağını da bize öğretiyorlar ve gösteriyorlar. Bu da ileriye yönelik e, bizim açımızdan bir e, bakış açısı oluşturmamızı sağlayacaktır. E, kendimize yönelik bir bakış açısı. Paylaşımı neyi paylaşacağız? E, tabiri amiyane ile sosyal medyada geyik mi kızartacağız? Yoksa ciddi meseleleri e, paylaşıp kendimizle yüzleşeceğiz mi? Bu çok önemli. Evet, kesinlikle Firavun sistemi kendi kendimize baş, baş başa kalmamızı istemez bizim. Asla istemez. Evden dışarı çıkartmasının da sebebi budur zaten.
Evet. Bir de e, sloganlarla düşündürtüyor e, Firavun sistemi.
Aa,
Sloganlara hapsediyor insanları.
oo, tabii. Tabii.
Eh,
Tabii. Tabii kolay çünkü.
olay.
Kolay.
Hemen.
Sloganların kimin tarafından neden üretildiğini hiç tartışmazsınız bile. Çünkü pat diye ağzınıza oturur. Sizin için böyle hazırlanmış bir şeydi. Zihninize de oturur. Halbuki e, niye sloganlarla konuşuyoruz? Niye ayetlerle konuşmuyoruz? Niye mübarek Kur'an'ın bize öğrettiği Allah kelamı olan hak ve hakikatleri içselleştirip, edinip onlarla konuşmuyoruz? E, konuşma şeklimizi onların üzerine inşa etmiyoruz. Neden? Çünkü Firavun bizi aldatıyor, bizimle oynuyor. Festehaffe kavmehu. Kavmini aptallaştırdı, tahfif etti Firavun diye Allah'ımız Celle Şanuhu bizi uyarıyor. Ee, mühim olan bizim için hak ve hakikattir. Ee, şimdi e, e, zannediyorum merhum İmam Şafii'nin çok önemli bir sözü vardır. Bir tartışmaya girmeden önce bir münazara yapıldı, bir konuş, bir şeyi, bir konuyu tartışmadan önce şöyle dua ettiği söylenir. Kendi söylüyor zaten bunu. E, diyor ki e, Rabbim diyor e, ne olur e, benim ille de haklı çıkmak gibi bir takıntıdan dolayı değil, hakkın ortaya çıkması için bu münazarada yer almama e, bana yardımcı ol diyor.
Evet.
Esas mesele budur tabii. Doğru olan budur. Ama e, Türklerin bir sözleri vardır. Çok da hikmetlidir Türklerin sözleri. Derler ki doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. E, ne buna yaranırsın ne ona yaranırsın. E, mühim olan birine yaranmak değil.
Hocam bu dünyada sadece dokuz köy var.
Efendim?
Hocam bu dünyada dokuz, bu dünyada dokuzdan fazla köy göremedim. Dokuzda bitti.
Yok tabii. <laughs>
<laughs> Yani on olsa bulur yok.
Doğrudur.
Yok, yok, hayır, yok. Ee, dolayısıyla
Prizren de, Prizren de onuncu. Prizren de onuncu köy değil, emin olun yani.
vallahi değil.
<laughs>
Aa, gayet iyi biliyorum. Elbette ki değil. Elbette ki değil. Olur mu öyle şey? Tabii ki değil.
Yok onuncu köy. dokuz köy var.
Burada da neler oluyor, neler yaşanıyor. Tabii canım.
Ya dokuz köy var.
Öyle şey olur. Evet, oku.
dokuz köy var.
Sürekli kovulacağız.
Onuncusu rahmetli Erbakan Hoca evlat dedi.
<laughs> Ya.
Kaymak dünyada yenmez, kaymak cennette yenir.
İnşallah Rahman.
Kaymak dünyada yenmez, kaymak cennette yenir. Efendim biz sizin, ben sizin e, güzel sesinizi duymak, e, hoş gülüşünüzü tatmak için sizi rahatsız ettim.
İnşallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Buradan Prizren'e bağlandık.
Estağfirullah ne demek?
Bir, bir Ramazan selamı olsun sizinki.
Şeref duydum.
E, beni selamladınız zaten öncesinde.
Allah razı olsun.
Bir de e, bizi izleyen dostlarımıza Prizren'den e, sevgili Münib Engin Noyan selamı olsun.
Evet.
Bir selamla bitirin efendim.
İnşallah efendim. Aziz kardeşlerim, e, mübarek Ramazan inşallah bu sene olanca hayır ve bereketiyle bizim üzerimizde e, gereken izi bırakır. Ben sizi buradan e, memleketimden, e, Kosova'nın Prizren şehrinden Allah'ın Celle Şanuhu selamıyla e, selamlıyorum. Rahmet, bereket üzerinize olsun. Rabbim bizleri istikametten asla ayırmasın ve inşallah bizleri doğru hak yolundaki davranışlarımızla cennetiyle mükafatlandırsın.
Allah razı olsun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Aleykümselam. Size ve Prizren'deki diğer Müslüman kardeşlerime e, Ankara'dan, Türkiye'den sevgiler gönderiyorum.
Eyvallah efendim, bil mukabele.
Sağ olun.